Herkese merhabalar, ben 15AN ve sizlerle birlikte yeni bir videoya başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoda ise yine bir boss savaşı yapacağız ve en sevdiğim görevlerden birini tamamlayacağız. Desert Temple. Ve bu defa dövüşünce bunları kullanacağız arkadaşlar. Fighters Bindings. Oyundaki en hızlı savaş eşyalarından biridir arkadaşlar. Kılıç demeyelim, zaten bunlar kollar. Savaşçı kolları. Evet arkadaşlar, Desert Temple oynayacağız. En sevdiğim görevlerden biri bu ve başlayalım işte. Burada sizinle birlikte bir boss savaşı yapacağız. Yine. Ve hadi işte gidelim. Evet, bu defa hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz burada zombilerin bir güçlü versiyonu Husk var. Onlar da bayağı güçlü. Fakat yine de beni yenemezler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da büyülenmiş iskeletler. Genel olarak büyülü canlıları, yani mobları yenmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Ve işte büyülü bir örümcek. Evet, beni örümcek ağlarıyla yakaladılar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bu görevde karşımıza biraz daha güçlü moblar çıkacak. Mesela Necromancer. Onda büyülü versiyonu çıkabilir. Ve işte bu gördüğünüz Brace. Ve bu da Necromancer arkadaşlar. Ve Brace de burada işte. Mushroom yiyelim ve işte işini bitirdik arkadaşlar. Yani bunlar karşımıza çok çıkabilir. Ve işte yine. Hatta iki tane çıktı bu defa arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bu bir beacon. Bunu açtık ki kapı açılsın. Olamaz. Anahtar. Evet arkadaşlar, bu anahtar sayesinde kapıları açıyoruz. Bundan iki tane versiyonu var. Biri Diamond Key. Şu anda bizim elimizdeki Golden Key. Diamond Key isminden de belli olduğu gibi mavi renkte oluyor. Evet, hemen kapıyı açalım. Evet. Şimdi karşımıza bir tane boss çıktı arkadaşlar. Evoker. Olamaz, öleceğiz. Ve yendik işte arkadaşlar. Evoker'ı çok çabuk yendik arkadaşlar. Düşündüğümden bile daha çabuk oldu. Ve bu da iyi bir şey. Şu anda elimde silahlar güçlü diye hızlı yenebildik. Evet arkadaşlar, şimdi ise büyülü Necromancer karşımıza çıkıyor. Ve bu da çok kötü bir şey olamaz. Sıkıştık. Öleceğiz. Hatta 4 tane vardı. İkisini yendim arkadaşlar. Moblar bayağı fazla. Necromancer'ın işini bitirirsek işimiz rahatlar. Galiba yine Necromancer var. Evet, orada bir tane Pillager kaptanı var. Bunun burada ne işi var? Pillager kaptanının da işini bitirdik arkadaşlar. Evet, bence artık yolumuza devam edelim. Biraz hızlı alalım. Olamaz, bu nekromanserler daha da güçlüymüş. Ve işte bütün işini bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her videolarda farklı farklı silahlarla karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Ki hangi silahın daha iyi olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu videoda boss'la savaşınca Starless Night kullanmayacağız. Bunları kullanacağım.
Çünkü bunlar da bayağı iyiler. Evet, şimdi karşımıza Archvillager çıkıyor. Fakat onunla savaşmayacağız. Evet. Ancak beni sarmış. Evet, yine Necromancer ve işte. Necromancer aslında o kadar güçlü değil arkadaşlar. Sadece biraz canı fazla. O yüzden yemekte bazen zorluk çekebiliriz. İşte. Archaeologist'ın yine bir tuzağından kurtulduk arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bunlar da mızraklı iskeletler arkadaşlar. Normal bildiğimiz Minecraft'ta yoklar bunlar. Bunlar da büyülenmiş versiyonlarıydı. Evet, yine husklar. Örümcekler. Ve hepsini de atlatıyoruz arkadaşlar. Evet, şurada domuzdan var. Çok süper şeyler çıkmadı arkadaşlar. Ama yine de bu da iyi. Evet. Evet arkadaşlar, iskelet atlılar çıktı. Geçen videoda sizlere bunlar hakkında biraz bilgi vermiştim. Bunların attığı oklar bayağı güçlü oluyor arkadaşlar. Elektrikli oklar oluyor ve işte az kalsın değmişti. Fakat işini bitirdik. O kadar zor olmadı arkadaşlar. Bunlar her zaman çıkınca dörtlü çıkıyorlar. Bazen üçlü de çıkabilirler. Evet, gidiyoruz. İskelet atlarının işini bitirdik. Artık yavaş yavaş bossların yanına yaklaşıyoruz. Daha doğrusu boss'un yanına. Ve geldik arkadaşlar. Şimdi boss'u uyandırmamız gerekiyor. Bunun ismi Nameless Kingdom. Burada da ismi yazılmış. Ve bunu yenmek diğer bosslara bakınca biraz daha kolay gibi geliyor. Fakat bu boss kendini çoğaltabiliyor. Ve uyandırdığınızda yanında iskeletleriyle birlikte kalkıyor ve şimdi ise bir dakika bakalım, görelim arkada bir şey kaldı mı?
Shadow Battle'dan içmeyelim, neyse kalsın. Evet, gidiyoruz arkadaşlar uyandırmaya. Ve bastım. Görelim nasıl olacak. Önceki iskeletlere dövüşmeliyiz. İşte burada. Ancak bana atmaya çalışıyor. Ve çok kötü bir yerde durmuş. Hiçbir şekilde iskeletlerine dokunamıyorum. Çünkü onun attığı yeşil şeyler bayağı hasar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 859.000 hasar verdi. Evet. Tam fırsat. Ve bayağı gördüğünüz gibi çok fazla hasar verdik, olamaz. İskeletlerin işi bitirdim. İşte bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu diğer bosslara bakınca biraz daha kolay boss. Bu defa Starless Night kullanmadık arkadaşlar. Starless Night olmadan da bossları yenebiliriz elbette ki. Çünkü Starless Night bildiğiniz gibi çok nadir bulunan bir kılıç. İstediğimiz her silahla aslında bossları yenebiliriz arkadaşlar. Ve işte. Bir dakika, bir şey verdi. Çok da iyi bir şey değil ama neyse.
The Necromancer's staff is destroyed.
Ve görevi bitirdik arkadaşlar. Bu defa hiç ölmedik.
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Yenilmedik. Böyle daha iyi bence. Geçen videoda bir defa yenilmiştim. Fakat zaten oyun size 3-4 tane, 3 tane hak veriyor arkadaşlar. Artık 3. hakkın tamam olduğunda bir defa da ölseniz artık size hak vermiyor arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, Fighters Bindings hakkında sizlere gelen videolarda daha fazla konuşacağım. Fakat onu söylemem gerekirse oyundaki en hızlı silahlardan biri arkadaşlar. Speed bayağı var arkadaşlar. Ve bize bu arada bunlardan verdiler. Bu silahlar da iyi aslında. Evet arkadaşlar, ve yükseltmeler yaptım gördüğünüz gibi. Critical Hit, size bu konu hakkında ikinci videomda konuşmuştum. Void Strike çok iyi bir yükseltmedir arkadaşlar. Mesela etkisi size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz yavaşlatıyor. Ve Ambush. Ambush da aslında Critical Hit gibi, yani bayağı hasar veriyor. Fakat Critical Hit de bazen veriyor. Bundaysa durmadan veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu da çok iyi bir yükseltme. Evet arkadaşlar, gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ki abonemiz biraz artarsa sizlerle birlikte canlı yayınlar yapacağız ve uzun süreli oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Yani Dungeons veya normal Minecraft. Ve normal Minecraft videoları da yakında gelecek. Umarım, öyle düşünüyorum. Yakında o videoları çekmek istiyorum ve sizle birlikte hardcore serileri yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anlık bu videomuz bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.